Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle İslander Testnet projesinden bahsedeceğim. Testnet olacak. Testnet ağına gireceğiz. Yapmamız gereken belli görevler var. Ön satışta 20.000 dolarlık bir ön satış gerçekleşecek. Arkalarında kimin olduğunu gösteriyor. İşte hangi borsalarla anlaştıklarını falan filan gösteriyor. Avalanche, Kalo, işte birden fazla Avax ağında projeyle arkalarında olduğunu söylüyor. Influencer ve komiteler şu sol tarafta zaten bulunmakta. En başta yapmamız gereken zaten temel görevler var. Gleam'le birlikte eşleştirip Twitter görevlerini yapıyoruz. Twitter retweet ediyoruz. İşte burada ne kadar fazla puan elde edersek işte diğer aşamaya geçmemiz, testnet ağına geçmemiz daha kolaylaşacak. Bu ön satıştan token çıkma ihtimalini arttıracağız. Ben buradaki görevlerin çoğunu yaptım. Yukarıdaki zaten çoğu görevler çok kolay. Şurada sadece bir yapmamız gereken ek olarak bir durum var. Burada bir şu linki kopyalıyoruz arkadaşlar. Yaptıktan sonra oluşturuyoruz. Oluşturduk diyoruz. Daha sonra hangi şeyle üye olursak e-postayla buraya onu yazıyoruz. Onu yazdıktan sonra bu yeşil tık işte çıkıyor ortaya. Sonra bize soru soruyor. İşte kolay mıydı sorular, zor muydu falan filan. Daha sonra şu ikisinde bir sıkıntı yaşadım ama burada diyor ki mesela 10 tane soru diyor. Affiliate'ler için diyor sanırım. Bu 10 tane soruyu cevapladım. Ondan sonracığıma bu soruların cevaplarını buraya yazın diyor. İşte senin affiliate linkin diyor. Siteye üye olduktan sonra bunu tıklıyoruz arkadaşlar, şu yazıyı. Şunu kopyalıyoruz. Ben cevapladığım için belki tekrar çıkmaz. Daha sonra şuradan giriyoruz. Bu arada bu cüzdanımızı bağlıyoruz buraya. Avax'ta yine Fuji Testnet'te daha önce anlattığım diğer videoda olduğu gibi. Bakın görüyorsunuz iki tane Avax'ım var. İşte mesela burada yaptığıma dair soruları işaretliyorum. Done diyor mesela. Soruları bitirdim falan filan diyorum. Bitirdiğim için şu an tekrar çıkmıyor. Influencer alanı var işte falan filan, böyle değişik değişik alanlar var. Ondan sonra burada soruları bilirseniz cüzdana token geliyor. Bu şekilde işlemleri yapıyoruz arkadaşlar. Çok kolay. Biraz sitede gezinirsek, İslander token'de gezinirsek, işte diyor ki Adana diyor talep et diyor. İlk diyor buranın sahiplerinden birisi ol diyor. Bu ilerleyen zamanlarda şey gibi olacak arkadaşlar. İşte benim dedemin şurada arsası vardı. İşte benim dedemin Sandbox'ta şu kadar metrekare arsası vardıya dönecek. Geçmişte var ya hani benim babam şurayı satmasaydı işte sonra değerlendi falan gibi saçma sapan şeyler ilerleyen zamanlarda burada olacak. Bu NFT aleminde. Bu da Avax ağında yükselen bir proje, kendini güzel yerlere getirebilir. İslander projesi. Proje takipte kalın, dediğim gibi görevleri yapın.
Burada mesela take diyor. Bende çıkmıyor şu an. Çünkü görevleri yaptığım için size göstermeden önce denemem gerekiyor. Bazen sorun çıktığı için önceden denemem gerekiyor. Bazen işte bu denediğim için de görev açılmıyor. Burada temel basit sorular soruyor. İşte token nedir diyor. İşte basit sorular cevapla diyor. Tokenlerini al gibi. Ben görevleri tamamladım. İşte 13 saat sonra tekrar 13 saat mi? 13 saat 23 dakika görevlerin süresi 13 gün falan sürecek herhalde anladığım kadarıyla. Buradan yeni görevler gelecek. O görevleri yapacağız. Yaptıkça kazanacağız. Cüzdanımızı falan bağlamayı unutmayalım. İsterseniz sisteme güvenmiyorsanız da başka bir cüzdanla giriş yapın. Ondan sonra testnet. Mesela testnet ağı için özel bir cüzdanınız olsun. Bu da önemli şeyler arkadaşlar. Bu sırada yani yüklü miktarlarda hesaplarınızda paranız varsa bunu kullanın. Bir de bu Learn to Earn bir NFT projesi daha farklı. Hani play to earn değil, hani oynadıkça kazan gibi değil. Öğrendikçe kazan. İşte affiliate marketing falan filan var işte böyle işte sen bir şey sağlıyorsun insanlara, o bir şey sağlıyor. Ortaklaşa bir para kazanıyorsunuz, işte reklam satışı yapıyorsunuz, işte şey gibi işte linkini paylaşıyor ya Instagram'da birisi, işte şu ürünü alın falan filan diye. Affiliate marketing oluyor bu. Ondan bahsediyor. Burada da 20 bin dolarlık bir Kredi ön satışında olacak diyor. Airdrop olacağından bahsediyor. Bu görevleri yapın. Güzel bir para kazandırabilir ilerleyen zamanda. Medium hesapları da var. Ben siteyi, platform bayağı şey buldum. Biraz inceledim ama Telegram kanallarına baktığımda Türk de vardı. Belki ya Türk çoktur ya da projenin sahibi Türklerdir. Ancak şu sıralara baktığımız zaman Türkler oldukça iyi gidiyor. Bu Roko Finans'ın da sahibi Türkler olması lazım ama oldukça bayağı büyüdü. Hani Türkleri küçümsemeyelim. Shitcoin yapmadıkları sürece, iyi yaptıkları zaman işlerini gerçekten iyi yapabiliyorlar. Türklerse de sıkıntı değil. Bu şekilde görevlere katılabiliriz arkadaşlar. Ben linkini bırakırım. Siz buradan görevlerini yapın. Sonra testnetten üye olun, cüzdanınızı bağlayın, biraz kurcalayın. Güzel bir airdrop verebilir. Ön satışına katılmak istiyorsanız belki whitelist'e çıkabilirsiniz. Umarım güzel bir adamız olur buradan diyerek noktalıyorum. Diğer testnet'e katılmayı unutmayın Telecraft'ın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Videoları da beğenirseniz sevinirim. Sağlıcakla kalın.